Evet arkadaşlar, yeni bir yayınla birlikteyiz. Bugün İrfan'la birlikteyiz. Hacı müsait değil. İnşallah bundan sonra onunla da birlikte oluruz.
Hacı kim ya?
<laughs> Muhammed işte, Hacı değil. <laughs> Bugünkü konumuz vicdan ve merhamet konularını işleyeceğiz. İnşallah dilimiz döndüğünce. İrfan, vicdan deyince ne geliyor aklına?
Vicdan deyince ne geliyor? Vallahi ne geliyor reis? Kendini sorgulamak geliyor şu an.
Değil mi? Aynen, o da var. Veya hani benim vicdan merhamet deyince mesela ne bileyim hani ikisini de ilgilendiren kalp geliyor mesela, değil mi? Kalple alakalı ikisi de. Yani hani insanın vicdanlı ve merhametli, yani ikisi zaten benzer konular olması hani kalbiyle alakalı bir durum. Yani kalbi temizse vicdanı ve merhameti yerindedir ama kalbi kirlenmişse vicdan ve merhameti yerinde değildir. Yani vicdan, hani vicdan azabı çekiyordur diye düşünüyorum. Ya işte hani ama
İşte, yani,
ne diyeceğim?
<laughs> yani böyle kötü bir durum gördüğünde zaten vicdanı acımıyorsa yani gitmiştir.
Aynen.
Yani aynen.
Ya dediğim gibi hani kalple alakalı bir durum. Gerçekten kalp hani diyoruz ya en önemli organ. Bu yönden de çok önemli. Çünkü dediğim gibi kötü bir olay gördüm hani bu dönemde daha çok karşılaşıyoruz. Hani insanlar normal karşılıyor. Hiçbir tepki vermiyorlar. Bu da işte vicdanın şeyinden hani kötüleşmesinden dolayı. Merhametsizlik çok arttı bu ara. Hani şey olmuyor hiç. İnsanlar bir şeye tepki göstermiyorlar. O yüzden hani merhametsizlik şey yaptı. Arttı gerçekten. Ya vicdan hani doğuştan gelir değil mi insana? Sonradan gelmez.
Doğuştan gelir herhalde reis yani.
Hani
Aynen. Sonradan kaybolabilir ama.
aynen işte.
Sıkıntı orada.
Onu diyorum hani vicdanı mesela insanın kaybolmuşsa o sonradandır yani değil mi? Kendi şeyleridir. Doğuştan çünkü Allah herkese veriyor vicdanı.
İşte çevresinin kendi etkisi, eğitim, her şey etkilidir yani. Kaybettiyse veya koruyorsa onlar etkilidir yani.
Aynen doğru diyorsun. Hani çevresi ve işte yaşadıkları hani hayat şeyi onun vicdanını şey yapıyor, etkiliyor. Dedik yani kalple alakalı diye. Tabii kalpte doğuştan olduğuna göre vicdan ve merhamet duygusu da doğuştan vardır diyebiliriz. Ya mesela vicdan azabı diye bir kelime var değil mi? Hani Şimdi gerçi vicdanı kaybetmiş biri de vicdan azabı olmaz ama hani <laughs> vicdanı olanlar için vicdan azabı diye bir kelime var. Yani böyle hani içinde farklı bir şey var ve seni rahatsız ediyor, değil mi? Hani bu önemli bir şey aslında. Hani seni yanlıştan çevirir yani. Yanlışa itmez.
Çok önemli yani aynen. Koruyucu bir şey bence.
Aynen.
Onu kaybedersek zaten ayvayı yemişiz. <laughs>
Yani dedin ya, evet, koruyucu bir şey. Yani o da giderse insan her türlü kötülüğe hani ulaşabilir bu dönemde özellikle. İşte dedim, vicdan azabı hani
Ama genel söyleyerek <laughs>
ne diyecektin?
Yani genelde toplumda bir vicdan konusunda bir düşüş görüyorum ben. Yani sen görüyor musun?
Aynen aynen, kesinlikle hani önceye baktığımız zaman son dönemde dediğin gibi hani toplumsal olaylarda da şeyde de çok hani vicdansızlık arttı, merhametsizlik arttı. İkisini beraber kullanalım. Niye böyle oldu sence?
Vallahi birçok etkisi var reis ya. Psikolojisi bozuldu milletin yani. <laughs> Bunda birçok şeyin etkisi var.
<laughs>
<laughs> Yani televizyondan tut işte sosyal medya, ailedeki durumlar falan, eğitim hepsi etkiliyor yani.
Aynen aynen, dediğin gibi hani son dönemde çok arttı. Psikolojisi bozuldu hani yani şiddete çok meyil var mesela, değil mi? Şiddet de hani belki vicdansızlıktan artıyor yani. Hani insanlar bir şey oldu mu direkt şiddete başvuruyorlar. Görüyoruz işte hani sosyal medyada falan da. Hani çok değişik yere doğru gidiyoruz. Yani nasıl bu duruma geldik? Hani çoğu konuda diyoruz ya nasıl bu hale geldik diye. Bu da gerçekten onlardan bir tanesi.
Yani bir de haberlerde sürekli çıkıyor ya hani onu da öldü, öldürdü falan filan. Bence arttırıyor o bu şeyleri yani. Bana öyle geliyor.
Olabilir.
Yani haberlerde çok vermemek lazım diyeceğim de işte
Ya işte o da tabii o da habercilik yapıyor. Ama hani <laughs> bunları nasıl engelleyebiliriz?
yani <laughs>
Eğitimle alakalı herhalde biraz ya.
yani en çok onunla yani. O olmadan zaten hiçbir şey olmuyor. Her şeyin çözümü eğitimi.
Veya dinle mi alakası var? Yani o da olabilir, değil mi? Dinden uzaklaştıkça belki vicdandan uzaklaşıyoruz.
Yani eğitimin o yönde var işte yani ahlaki eğitim, manevi eğitim de eksik olduğu için.
Aynen, aynen, doğru diyorsun.
Vicdan yoksunları mı ortaya çıkıyor?
Aynen reis. <laughs>
Ya dediğim gibi hani doğuştan olan bir şey ve hani kaybetmemen gereken şeylerin belki başında geliyor ama işte insanlar zamanla kaybediyorlar ve dediğim gibi hani vicdanı kaybettikten sonra yani çok farklı, çok kötü şeyler de yapabilirsin yani. Buna bir engel yok. Kaybetmek lazım ama hani dinle bence yani dini yaşamakla alakası var ya, değil mi? Hani mesela ne bileyim bir insan ibadetlerini falan yapıyorsa kolay kolay kaybetmez yani vicdanını.
Tabii yani. Yani sadece ibadet yetmez bence de.
E tabii canım ama
<laughs> Yani namaz kılıp da yapan var.
hani onlardan bir tanesi yani.
Tabii yani etkiler yani. Dini açıdan hani yaptığının bir karşılığı olacağı için diğer tarafta onu durdurur yani.
Aynen. Ya ben mesela dur bakayım bir tane bir şey görmüştüm de demin. Onu kaydettim mi ya? Güzel bir sözdü. Güzel bir yazıydı. Bak mesela ne diyor? Diyor ki çeşitli sebeplerle kalbi ölmüş birisinin taştan bir farkı var mıdır diye sormalıyız kendimize. Kur'an'da diyor kalpleri mühürlemek kavramı tam olarak budur. <clears throat> Bu kavrama göre artık kişinin kalbinde doğru ve yanlış ayırt edecek yetenek kalmamıştır. Artık günahlar ve inkar gerçeği örtmekle bağlamında vicdanın sesini susturmaktadır. Bu halde vicdanı bozulan bir kişi insaniyetini de kaybetmiştir çıkarımı yapabiliriz. Hani burada sence biraz abartmış mı yoksa yapabilir miyiz yani bu çıkarımı?
Tabii yani vicdanı yoksa adam hayvan olur yani. <laughs> Hayvani hareketler yapar.
Yani evet orada doğru yani yeteneklerini kaybetmiştir diyor. İşte bazı yeteneklerini ve hani vicdanla merhamet duygusu ortadan kalkmıştır diyor. Ya işte hani
İşte onu nasıl korumak lazım ya da nasıl geri kazanmak lazım onu sence?
kaybedince mi?
Yani korumak olarak bir de nasıl kaybedersek nasıl kazanırız gibi yani.
Yani evet hani
Kaybetmeyelim de.
bu da önemli. Ya bence hani nasıl diyeyim? Bir olaya yani her şey birle başlıyor yani. Bir kere işte tepki hani göstermeyince olunca 2 3 sonra işte bir bakıyorsun hani o tepki gitmiş, ortadan kalkmış. Yani ben biraz tepki boyutuna bakıyorum. Hani vicdan dedim ya içinde bir şey var ve hani o sana mesaj yolluyor beyne. Sen de onu uyguluyorsun. Hani onunla hareket edersen hayatın boyunca çok güzel hani güzel ilerlersin. Huzurla ilerlersin ama ondan ayrılırsan yani yolunu kaybedersin, yoldan çıkarsın.
Ya nasıl korumalıyız? Gerçekten hani o da önemli bir güzel bir soru. Hani bence kaybetmemek daha iyi ya. Hani kaybettikten sonra <laughs> geri dönüşü zor olur bence. <laughs> Ama işte kaybetmek de şimdi eskiye göre biraz daha kolay değil mi?
Yani aynen. <laughs>
Baktığın zaman. Hani nasıl olduysa şimdi daha zor yani.
Nasıl oldu? İçten mi çöktük ne oldu anlamadım yani. <laughs> Kalpten çöktük herhalde.
Ze- <laughs> Şey zemin daha kaygan yani eskiye göre. Eskiden biraz daha hani iyiydik galiba ülke olarak. Şimdi gittikçe kötüleşiyoruz.
Evet yani birçok sebebi var da önüne de geçilmiyor yani.
Evet.
Tuhaf bir durum var.
Ya hani çok gerçekten son dönemde olağanüstü olaylar oluyor yani ülkede ve dünyada. Ve yani insanlar gerçekten baktığın zaman hani mesela Çin'in uyguladığı zulüm var değil mi? Hala devam ediyor mu bilmiyorum. Ediyor mu? Ediyor herhalde.
Ediyor. Aynen.
Mesela ona baktığın zaman yani çok böyle hani ciddi bir tepki olmadı değil mi? Gerçi hani olsa da yani yapılabilir belki bir şeyler ama işte en fazla hani televizyonda konuşmalar falan oluyor. Yani Türkiye olarak demiyorum hani dünya olarak değil mi? Sonuçta bu insanlığı ilgilendiren bir şey yani. Hani dinle falan bir alakası yok bunun. Ama baktığın zaman abi hani kimseden pek bir ses çıkmıyor. Özellikle Avrupa ülkelerinden falan. Hani yine arada bir Türkler bizden ses çıkıyor. Hani biz konuşuyoruz. Yani burada ciddi bir sorun var değil mi bence?
Bizden de çıkmıyor bence çok ya. Yani yeteri kadar olması gerektiği gibi yani.
Ya evet hani biz, yani doğru sen de haklısın da yine arada bir hani görüyoruz yani ama başka ülkelerde mesela hiç yani öyle izliyorlar olanları.
Zaten onlar yapıyor yani. Hem izliyor hem yapıyorlar yani.
Destekliyorlar mı diyorsun?
Yani farklı yerlerde diğer ülkeler de yapıyor yani aynı zulmü.
Ha kendi işlerinde.
Yok yani mesela Amerika Irak'ta falan yapıyor. Orada burada yapıyor.
Ha aynen dediğin gibi evet. Hani güçlü devletler gücünü farklı şekilde kullanıyor. Bu da mesela hani
Ama halklar da duyarsız ya.
evet evet o da var. Yani hani mesela bireyden hani şeye düşsene devlete geçtiğini değil mi? Vicdansız, merhametsizliğin. Yani bir ülkeyi hani şeye sürükler, felakete sürükler. Bu çok daha hani kötü bir durum yani.
Yani aynen. Zaten var şu an. Yani çok kötü.
Dediğin gibi evet toplum olarak hani şey yaptı. Duyarsızlaştı da hani Türkiye'de, dünyada. E böyle olunca da demek onlar daha hani kendilerini böyle güçlü sanıyorlar. O şekilde hani insanların üstüne gidiyorlar.
İşte gücün getirdiği bir durumdur belki de. Öyle bir şey de olabilir.
Güç şey yapıyor mu? Vicdanı örseliyor mu?
Olabilir yani. <laughs>
Güzel.
Ne diyorlar? Güç zehirlenmesi diyorlar ya.
Aynen aynen. Olabilir. Vicdanı boşaltıyor diyorsun güç.
Aynen, kontrol edemezsin.
Bir de düşsene hani mesela çok güçlü bir ülkenin başındasın ve o duyguyu kaybetmişsin ve peşinde milyonlarca insan var, değil mi? Onlar da hani senden etkileniyorlar. Bu şekilde işte hani tamamen merhametsiz, vicdansız bir toplum oluyor aslında. Böyle de değerlendirmek lazım geniş bakarsak.
Aslında toplum öyle olmasa o lideri de engeller de toplumda da sıkıntı var işte. <laughs> Yani
Ya ama işte biliyorsun hani insanlar etkileniyor sonuçta şey yani öyle çok düşünmüyorlar. Hani kendileri kendi işlerini yaşamıyorlar. Hani tamam böyle takım tutar gibi bağlanıyorlar adama. Hani futbol takımı tutar gibi. Öyle olunca da belki de hani o yaptığını doğru görüyor, değil mi?
evet.
Kendini hak görüyor. Kendi de işte toplumda uyguluyor veya evde uyguluyor. Bir şekilde uyguluyor yani.
Evet, destek görünce kafada rahat oluyor yani. Takılıyor.
Aynen. Mesela merhamet duygusu, hani vicdan ve merhamet dedik. Çok önemli bir şey aslında, değil mi? Hani gerçekten insanda olması gereken bir şey ama onu kaybedince yani merhametsiz olunca da işte tamamen şiddete ve suça eğiliyorsun ve çok sıkıntı bir durum oluyor yani.
Aynen öyle reis yani. Günümüzün en büyük sıkıntılarından biri de o yani. Doğru diyorsun. Nasıl çözeriz bilemiyorum işte. Ya aklıma bir şey gelmiyor. E,
Ya düşününce evet hani eğitim dedin. Eğitimi belki biraz üst seviyeye çıkarabilirsin. Ve yani işte psikolojik, sosyolojik bir şey herhalde. Onlara bayağı iş düşüyor değil mi burada? O işte onun uzmanlarına.
tabii yani. Aynen o şekilde ama çok uzun vadeli bir iş muhtemelen. Çünkü uzun vadede kaybettik.
Evet.
Kazanması da zor yani.
Dediğin gibi aynen hani bir anda olmuyor. Şey yapabiliriz yani hani zaman gerektiriyor ve peki hani kimsenin şeyi yok o zaman. Niyeti mi yok bunu düzeltme yani? Veya ortada düzeltecek bir durum mu görmüyorlar?
Muhtemelen yani adam normal görüyorsa devam ediyordur yani.
Aynen. Mesele yoksa mesele yok zaten. Hani mesele görmüyorsa mesele yoktur diyor.
Neydi o Süleyman Demirel'in Bir sözü vardı yani neydi unuttum bak.
Aynen aynen, onunla alakalı.
<laughs>
Hatta ben yakında duymuştum onu.
Ha şey meseleleri mesele etmezseniz ortada mesele kalmaz.
Evet. <laughs> Aynen.
<laughs>
Aynen aynen. Ama baktığın zaman hani gerçekten sosyolojik olarak da hani çok ciddi bir mesele. Hani insanları ilgilendiriyor. Yani hani mesela evinden başlar dışarıya şey yapar. Hani kendi evin içinde mesela şiddete başlarsın. Bu yayılır yayılır dışarıya yayılır dediğin gibi sonunda da hani toplum olarak yani vicdanı kaybettikten sonra geriye bir şey kalmaz yani.
Aynen reis. Artık toparlamak lazım yavaş yavaş. <laughs> Daha kötüye gidiyor yani.
Aynen dediğin gibi bir yerden başlamak lazım. Ya oğlum mesela sokakta bir hani bir böyle büyük bir olay gördüm bile çoğu kişi karışmıyor yani değil mi? Başıma bir şey gelmez diye. Yani hani bana ne diyor?
İşte
Ne yap ne hali varsa görsün diyor.
bireyselleşme durumu da var biraz yani. Herkes kendini düşündüğü için toplumsal bir düşünce olmadığı için müdahale de etmiyor ya da hiç, hiç sallamıyor da olabilir.
Aynen. Ya zaten
<laughs> Yani
hani oğlum bizde şey olarak toplum olarak yani son dönemde şöyle bir düşünce geldi ya işte hani beni vurmuyorsa yani beni ilgilendirmiyorsa hiç karışmayayım ama kendine geldiği zaman hemen tepki gösteriyor değil mi? O çok var yani. Mesela sana oluyor ben hiçbir şey demiyorum ama bana olduğu zaman hemen böyle şey yapıyorum alevleniyorum şey, tepki gösteriyorum.
evet.
Bu da yanlış yani.
İşte kardeşin derdiyle dertlense öyle bir şey olmaz.
Aynen aynen. Onu da kaybettik mesela yani. Doğru sonuçta tektir yani. Doğruyu savunmak lazım. Dediğin gibi yani bir yerden başlamak lazım ama biz başlatalım.
<laughs> Başlatalım reis.
Yani hani vicdan gerçekten vicdanı kaybedince insan yani geriye hani pek bir şey kalmıyor. Ve dediğim gibi hani bunu eğer böyle yetkili hani statü sahibi bir insan olunca yani vicdanlı şey yapınca örselenince gerçekten büyük sıkıntılar ortaya çıkabiliyor yani.
İşte onları halkın da dikkat etmesi lazım yani bence. Yani her dediğini yaparsa sıkıntı.
Aynen aynen.
Kontrol edilebilir olması lazım.
Ya herhalde şeyle de alakası var değil mi? Aileyle, yetişme, kültürle de alakası var.
Tabii yani yetişmeyle alakası illaki vardır.
Sonuçta yani ilk eğitimi okuldan önce ailede alıyorsun yani.
Hani ailede bozulursa eğitim zaten kötü. <laughs>
Evet, burada hani anne babaya da büyük iş düşüyor gerçekten. Hani onlar eğer onu çocuğuna şey yapmazsa, vermezse o merhameti, vicdanı, çocuk öyle hayatına devam ediyor.
Doğru reis, aile çok önemli bu konuda. Her konuda önemli.
Hani şey gibi mesela hani adam sigara içiyor mesela ama oğluna diyor ki sigara içme, değil mi? Bu hiç samimi bir şey değil yani. Öyle bir şey o da hani onu merhameti göstereceksin ki çocuk da görsün, değil mi?
Evet. Uygulamada.
Aynen, uygulamalı her şey yani.
Aynen.
Hani vicdanlı ve hani güzel bir insan, hani gurur duyacak bir çocuğun olmak istiyorsa, olmasını istiyorsan öyle yaşaman lazım.
Reis. Katılmaktayım başkan. Namaz geçiyor ha. <laughs> 10 dakika kalmış.
Ne? Burada yeni okundu.
Yok da öyle.
Ha, tamam.
<chuckles>
O zaman doğru diyorsun. Zaten genel olarak özetledik. Ben bir iki şey okuyayım, öyle bitirelim.
Tamam.
<clears throat> Diyor ki vicdan insanın tek gerçek dostudur. Vicdanlı dost bil, dinle sözünü ve bir gün aklın ile vicdanın arasında kalırsan eğer vicdanını seç. Çünkü aklın çıkarlarını korur, vicdan ise insanlığını. Evet, güzel, iyi demiş. Bir de diyor ki kimse bilemez ne yaşadığını senden başka. Yaptığın hiçbir şey için kimseye hesap verme zorunluluğun yok. Vicdan en güzel hesap yeridir. İnsanları bir noktaya, kalbini ise son noktaya kadar dinle. Evet, burada da yani bizim gibi kalp de vicdanı ilişkilendirmiş. Böyle bitirelim inşallah. Ekleyeceğim bir şey var mı? Güzel, güzel bir sohbet oldu.
Allah razı olsun reis. <chuckles> Yok. Aynen.
Tamam, hadi görüşmek üzere.
Bir dahakine görüşürüz. <chuckles>
İnşallah.